yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Biz de tüm öğretmenlerimizin bu özel gününü kutluyoruz. Hepsine, küçükten büyüğe hepsine sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. Tabii biz de bugün de Doğa Koleji Eğitim Direktörü Doktor Çiğdem Mollaibrahimoğlu'nu konuk ediyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim.
Ee, teşekkür ediyorum.
Siz nasılsınız?
Sağ olun. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkürler. Güzel, anlamlı bir gün hepimiz için.
Evet, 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 evet. Çok e, anlamlı bir gün dediğiniz gibi. Şimdi tabii sizi bugün bu anlamlı günde konuk ediyoruz. Biraz e, öğretmenleri konuşalım, sorunlarını konuşalım, beklentilerini konuşalım.
Evet.
Yani daha doğrusu değişen dünyada öğretmenlerin ihtiyacını konuşalım istiyoruz. Ne dersiniz? Buradan başlayalım mı?
Başlayalım. Evet, dünya değişiyor. Tabii öğretmenlik çok e, köklü bir meslek. E, hayatın her alanında bizi etki eden bir meslek değil mi? Ama şu an öğretmenlerimizin gündeminde ne var? Değişen yeni nesle aslında ayak uydurmak var. Değişen yeni dünyaya ayak uydurmak var. Tabii dünya değişirken eğitim de değişiyor ama e, öğretmenliği biraz değerlendirelim isterseniz günümüzde aslında e, ne durumda ve öğretmenler aslında e, bu dünyayı nasıl ayak uyduruyorlar?
Lütfen.
E, tabii eskiden öğretmenlik biraz daha böyle bilgiyi aktaran konumdaydı. E, yakın geçmiş için söyleyelim ama bugün öğretmenlik aslında bilgiyi aktarmaktan ziyade böyle e, öğrenmenin tasarımını yapmak, öğrenmenin mimarı aslında bugün öğretmenlerimiz. Bugün onların en büyük misyonu esasında bu. Öğrencilere de yol göstermek ve rehber olmak. O yüzden de öğretmenlik mesleği aslında önemini hiç yitirmiyor.
Omuzlardaki yük daha mı fazla? Yani yirmi birinci yüzyılın öğretmeniyle e, geçmişi şöyle biraz karşılaştırırsak, biraz ayrıntılandırırsak, şimdi teknoloji, yapay zeka <laughs> derken hepsi bir arada, işiniz çok mu daha mı zor?
Hepsi bir arada. <laughs>
Yoksa bir parça daha kolaylaştı mı aslında?
Ya tabii değişim hayatın her alanında ama öğretmenlik tabii e, bu anlamda günceli takip etmek noktasında da kendini de yenilemeniz gerekiyor. Araştırmacı olmanız da gerekiyor.
Hı hı.
yirmi birinci yüzyılın öğretmeni tabii sadece bilgiyi aktaran olmamalı. Ne yapmalı aynı zamanda? Öğrencinin düşünme becerilerini kurgulamalı. Bunları sistem haline getirmeli. Öğrenmeyi e, böyle merak haline getirmeli.
Hı hı.
O yüzden biraz da aslında zor da bir meslek bana göre. Çünkü e, akademik bilgiyi bilmeniz, çok iyi üniversitelerden mezun olmanız, yüksek lisans yapmanız, bunların hepsinin çok kıymeti var ama önemli olan öğrenciyle nasıl ilişki kurduğunuz ve onun öğrenme tasarımını aslında nasıl gerçekleştirdiğiniz.
Çok.
Yani öğrencinin öğrenme merakını çok canlı tutmanız, burada e, kişisel ilişkiler, öğrenciyi motive etmeniz, aslında sosyal duygusal unsurlar çok bir araya girdiği için yeni nesil öğretmenliğin bu anlamda biraz daha sanki meşakkatli ama çok da anlamlı bir yolculuğu var.
Hocam söylediğiniz çok doğru. Hele ki günümüzde böyle bir teknolojiyle böyle çocuklara veri girişi varken her yerden onların dikkatini bir noktada tutmak E, çok zor olsa gerek, çok sabır e, gerektiren e, bir meslek.
Evet. Evet. Noktalardan biri. <laughs>
<laughs> Gerçekten e, kutsal bir meslek.
Evet, aslında görevi zorlaştıran ama biraz da keyifli de hale getiren aslında öğrencinin bireysel yolculuğuna e, uymak. Yani şu an artık öğrenme standart bir şeyde değil, aynılık yok esasında. E, teknoloji ya da yapay zeka aslında öğretmenin burada işini kolaylaştırıyor.
Hı hı.
İşe böyle bakmak lazım.
Öyle mi?
E, çünkü teknoloji ve yapay zeka aslında öğretmenin yerini tam olarak almıyor. Bugünlerde biliyorsunuz konuşulan bir nokta.
Ama ödevleri ödevleri yaptırıyorlarsa yapay zekaya biraz kızmıyor musunuz?
<laughs> Evet, bizim zaten ya tabii bunda e, ne kadar kullanabileceğini, nerede kullanabileceğini, e, hangi promptlarla neyi alması gerektiğini, çünkü veri işlemek önemli ama elde ettiği veriyi ya da bilgiyi nasıl işleyecek çocuğa bunu öğretmek lazım.
Ben olsam kızabilirim.
Ama eğer teknoloji ve yapay zekayı hem öğretmen hem de öğrenci öğrenme ortamında gerektiği gibi kullanırsa aslında bu unsurlar öğretmenin yardımcısı olur. Yani asistanı olur ve öğretmenin aslında çok önemli bir şeyi, yani zamanı e, kaybolmamış olur.
Hı hı.
Peki öğretmen ne yapacak bu elde ettiği zamanla? Aslında öğrencinin e, gelişimini daha iyi takip edecek, daha anlamlı geri bildirim verecek ve öğrencinin aslında bireysel öğrenme yolculuğuna daha iyi eşlik edecek. E, böyle bakmak lazım.
Hı hı.
Bunlar e, yapay zeka ya da teknoloji tek başına eğitimi dönüştüren ya da yönlendiren bir unsur değil aslında. Ayrılmaz bir parçası.
Ama peki hocam tembelliğe neden oluyor mu?
İşte öğrenme süreci farklı.
Böyle eleştiriler ve tartışmalar da var elbette.
Aslında biz öğrenciyi araştıran bir kişi olmasını istiyoruz ya, o araştırma unsuru olarak kullanmalı. Aynen alıp kullanmamalı. Zaten etik kuralların hepsini öğrenme sürecini biz de çocuklara veriyoruz ve teknolojiyi ya da yapay, yapay zekayı öğrenmede e, olumlu yönlerde kullanma, asistanımız gibi kullanma, hiçbir şeyin yerine koymak değil tabii ki de.
Hı hı. Hemen anlıyor musunuz yapay zeka ile yapılmış ödevi?
Ee, genelde anlaşılıyor.
Anlarsınız.
<laughs> Çünkü öğrencilerin şu an cümle kurma becerileri.
<laughs> Öğrencilere buradan söyleyelim o zaman, hemen anlıyorlar hocalarınız.
Aynen. Şimdi şöyle, bilgiye her yerden erişebiliyorlar aslında. Biz artık günümüzde öğrencinin "Aa, bunu nereden biliyor" kısmını tartışmıyoruz biliyorsunuz ki. Ama onu ifade ediş biçimi bizim için çok kıymetli.
Hı hı.
O yüzden e, bunlar hemen anlaşılıyor.
Peki gelecek e, yeni nesil eğitim yaklaşımlarını sorsam size, yani önümüzdeki on yıl için nasıl bir perspektif çizersiniz?
Hı hı. Evet, aslında artık eğitim ne noktada değişecek? E, teknolojinin dönüştürücü gücünü tabii ki de biz bir kenara atmıyoruz ama teknoloji değil aslında burada dönüşümü sağlayacak olan, biraz da öğrenme biliminin kendisi. Yani ileride e, okullar, öğretim kurumları bilgiyi aktaran e, kurumlar olmaktan, yerler olmaktan çıkacaklar ve öğrenme yolculuğunu tasarlayan kurumlar haline gelecekler.
Ve çok klişeleşmiş tek bir doğrusu olan esasında programlardan ziyade böyle daha esnek, daha kişiselleştirilmiş ve veriye dayalı öğrenmenin temel olduğu aslında eğitimler ve yaklaşımlar daha doğrusu daha ön planda olacaklar.
Ya peki müfredatlara yansıyor mu bu? Yani yapay zeka, işte teknolojideki diğer gelişmeler e, ne ölçüde yansıyor?
Tabii. E, tabii bunların hem müfredat olarak dersleri var ama onun dışında beceri gelişimi olarak zaten programların içerisinde teknoloji ve yapay zeka kullanımı var. Altını çiziyorum. Sadece bir ders olarak, yani öğrencinin e, yapay zekayı bir teknik olarak öğrendiği değil, öğretim programlarının içerisine yerleştirmiş beceri deneyimlerinin olduğu alanlar. Çünkü şunu unutmayalım, öğrenme asıl çocuğun deneyim alanı geliştikçe gelişir. Öğrenci ne kadar çok yaparsa, ne kadar çok deneyimlerse öyle gelişir. Şu an inanın öğrenciler yapay zekayı birçok yetişkinden belki de daha iyi kullanıyorlar. Bir afiş tasarlarken, bir proje yaparken aslında bu araçlardan dediğim gibi gerektiği kadarıyla yararlanmasını bilmeliler.
Kesinlikle.
Bunlar da programların içerisinde var ve olmalı da esasında. Bir şeyi yasaklamak değil ama doğru ve faydalı olarak kullanma yönünde programlarda yer alıyor.
Peki yapay zeka, şunu da merak ediyorum. Ee, çocukların, öğrencilerin e, kendi geleceğini planlama açısından onlara katkı sunuyor mu? Yani çok erken hani ben ne olacağım, İleride ben nasıl bir mesleğim olacak, ne yapacağım sorusunu daha erken sorup cevabı daha erken ulaşmalarına neden olabiliyor mu?
Hı hı. E tabii bilgiyi daha çabuk ve dünyayı daha yakından tanıyorlar. Aslında eskiden belki çok daha dar bir çerçevede yaşıyorduk e, diyelim ya da yaşanıyordu.
Hı hı.
Ama şu an çocuklar her şeye, değişen meslekleri biliyorsunuz, artık klasik mesleklerin yanında geleceğin meslekleri de var ve bunlara çok daha hakim olabiliyorlar. Ama e, özellikle öğrenmenin merkeze alındığı, yapay zekanın ve teknolojinin öne konduğu yerlerde bilgiye de çabuk ulaşabiliyor ya çocuk.
Hı hı.
Faydası şu ve biz burada kullanmayı da amaçlıyoruz. Çocuk eğer öğrenmede aktif olursa, kendi öğrenme yolculuğunu kendi tasarlayabilirse, işte bunlara çok daha erkenden aslında vakıf olabiliyor.
Hı hı.
E, o yüzden hep yararlı ve iyi yönlerinden bakıp çocukları öyle yönlendirmek lazım ama e, dünyadaki gelişime çok açıklar.
Ama o kontrolü, o kontrolü de sağlamak gerekiyor değil mi?
Bizde olmalı tabii ki de. Şimdi eğitim
Ya o dengeyi sağlamak da çok zor. Öğretmenler açısından zor, ebeveynler açısından zor.
zor.
Ben ebeveyn kısmını <laughs> deneyimlediğim için biliyorum.
Evet.
Yani işte sosyal medyayı nasıl yasaklayabilirsiniz? Bu mümkün değil.
Evet.
Hani bütün dünyada konuşuluyor ama yani hayatın doğal akışına pek uygun değil galiba bu e, yasaklamalar ama yani sizin işiniz çok daha zor hocam.
Evet. Öğretmenlik tabii tabii.
Biz evde hani bir parça e, böyle kontrol altına almaya çalışıyoruz ama daha uzun zamanlarını okulda geçiriyor çocuklar.
Çok doğru ve etkileşim daha fazla.
Size emanetler, etkileşim daha fazla.
<laughs>
O yüzden bu sosyal medya meselesini nasıl yönetiyorsunuz ben merak ediyorum.
Evet, dediğim gibi çocukları bilinçlendirmek çok önemli ama burada hani aileler belki biraz daha yasaklamaya gidebiliyor. Tabii okul kültüründe de bunlar var. Okul kültürünün çocuğun uyumlu olması ama tüm öğretim programlarının içerisinde de aslında tüm bu sosyal medya kullanımı, e, güvenli alanlar nelerdir, neyi ne kadar kullanmalıyız? Kullanmalıyız. Zaten bunu aslında anlatmaya çalıştığımız nokta bu. Öğrenciler hayatın içinde her şeyi deneyimleyecekler ama neyi ne kadar kullanmaları gerekiyor? Hep onlara en iyisini, etik olan kısmını anlatmak bizim görevimiz. Öğretmenliği de dediğim gibi sadece işi bilgi aktarmak olsaydı aslında meslek çok kolay icra edilebilirdi ama burada çocukların psikolojik durumu, yaş durumlarına göre tepkileri, gelişimleri, ergenlikleri, çocukluk dönemindeki tavırları, bunların hepsi sınıf ortamını ve öğrenmeyi etkileyen şeyler.
Evet.
Bunların hepsi işin içinde.
Ve en e, işin formülü galiba sabır.
Sabır çok önemli.
Sabır çok önemli. Mesela ben düşünüyorum kendim yapamazdım galiba <laughs> öğretmenlik.
Sabır çok önemli ve E, sabırla birlikte şu da çok önemli. Öğretmenler şunun farkındalar, bir birey yetiştiriyorlar aslında.
Evet.
İşe de böyle bakmak lazım. E, geleceği inşa ediyorlar ve hayata bir birey yetiştiriyorlar. Onların hayatlarına dokunuyorlar aslında. E, o yüzden öğretmenliğin misyonunda örnek olabilmek de çok kıymetli. O yüzden böyle e, çocukların kalbine dokunan ve hayatı çok iyi bireyler yetiştiren öğretmenlerimizin emekleri için teşekkür edelim onlara.
Çok çok emekleri için öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz. Başta baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere e, tüm e, öğretmenlerimizin ellerinden öpüyoruz.
Evet. Evet.
Saygıyla, rahmetle de anıyoruz. E, e, vefat etmiş olanları da çok teşekkür ediyorum.
Edenlere.
Son olarak şöyle birkaç cümleyle final cümlesi alsam sizden.
Evet.
Biz hep eğitimi konuştuk ama bu özel günde yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nde aslında öğretmenlerin temel ihtiyaçlarını, gelecekteki ihtiyaçlarını da şöyle bir toparlayacak olsanız neler söylersiniz?
Hı hı. Evet, öğretmenlerimizin aslında toplumda da olumlu bakış açısına ihtiyaçları var ve desteklenmeye ihtiyaçları var. Tabii bir değişimin içinde e, süreçleri yürütmek de kolay değil bahsettiğimiz e, çerçeve nezdinde. E, öğretmenlere destek sağlamak, onların e, eğitime, hayata e, dönüşümünü sağlamak için e, sürekli eğitime önem vermek, onlara ortamlar sağlamak ve nitelikli geri bildirimlerde bulunmak onları mesleki açıdan çok destekleyecektir. Çünkü e, hem yıllardır bu mesleği yapan hem yeni yetişen öğretmenlerimizin de becerileri çok iyi aslında. Onları hep desteklemek lazım. Ben öğretmenlerimize iyi ki varsınız diyorum. Çünkü e, çağ ne kadar değişirse değişsin, öğretmenin en büyük misyonu ve hala önemini...
Hep ihtiyacımız olacak size hocam.
Aynen öyle. En önemli olan kısmı da şu ki...
<laughs> Yapay zeka da olsa, teknoloji ne kadar da ilerlese ama siz hep başımızın tacısınız.
Evet. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Çünkü şu kısım hiç bitmiyor. İnsanın kalbinde iz bırakmak. O yüzden tüm öğretmenlerimizin gününü kutluyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz. Ayaklarınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. Tekrar tebrikler.